Evet, merhaba sayın takipçilerimiz. Şimdi yeni videomuz konu başlığı olarak 2024 yılında, yani 2024'ün sonuna kadar esasında altın ve gümüş gram kaç TL olabilir? Tabii ki biz burada yabancı kaynaklardan da aldığımız, işte piyasa tahmincilerinin de bulunduğu bir takım tahminlerden faydalanarak ne olabilir? Yani altın ve gümüş fiyatları 2024 yılı sonunda bu videoda buna cevap vermeye çalışacağız. Tabii burada anlattıklarımızın hiçbiri, tekrar ediyorum, yatırım tavsiyesi değildir. Tamamen analize dayalı ve bizim kendi görüşlerimizdir. Evet, başlayalım.
Evet, hoş geldiniz tekrar videoya. Burada gümüşten başlayalım ilk olarak. Gümüş 21.80 destek, 22.56 seviyelerinde. 30 TL ve 40 TL hedef fiyatı veriliyor.
Veriliyor. Şimdi burada şöyle, biliyorsunuz yani gerek altın olsun gerek gümüş olsun, bunlarda iki tane şeye bakılıyor. Bir doların kendi fiyatı artı bir de gümüş olsun altın olsun bunların ons fiyatları.
Ons fiyatı.
Dolayısıyla biz burada baktığımız zaman piyasadaki işte bu konudaki analiz yapan kişilere gümüş ve olsun gerekse altınla ilgili olsun gümüş aşamasında yaklaşık 30 ve 40 TL arasında bir hedef fiyat belirlenmiş. İşte burada zannederim bir JP Morgan'ın fiyatı var. Bunlar gümüş ons için 28 dolar seviyesi tahmininde bulunmuşlar. Aynı zamanda Commerzbank'ta 29 dolar gümüş ons fiyatı olarak yıl sonu bir hedefleri var. Bununla ilgili bu şekilde bir görüş bildirmişler. Tabii ki bu ons fiyatlarının yanında işte dolar TL'nin göstereceği performans da dolayısıyla burada belirleyici olacaktır. Ama eğer elinizde gümüş yatırımı varsa ilk aşamada 30 TL, sonrakinde de 40 TL, yani aşama olarak hedef fiyatlar, yani 2024 yılı sonu için verilen fiyatlar oluşturulan şeyler.
Neredeyse %100.
Yani evet, şu anda hani 22-23, evet.
Ortalaması desek %75-80.
Ya tabii bu olabilir de olmayabilir de. Burada belirleyici olan esasında birazcık tabii ki yani doların kuru da, TL kuru da belirleyici olacak. Aynı zamanda globaldeki gelişmeler de belirleyici olacak.
Globaldeki risk.
Ha burada şunu söyleyebiliriz. Özellikle işte Amerika'nın, yani Amerika'da Fed'in faiz kararı, bu faizlerle ilgili indirime ne zaman başlar? Yani bununla ilgili piyasa beklentileri daha önce Mart ayına kadar öne çekilmişti. Ama şimdi biraz daha işte yılın ikinci yarısı, hatta belki üçüncü çeyreğe kalabilir gibi bir görüş var. Dolayısıyla hani buradan yola çıkarak şu sonuca ulaşabiliriz. Belki yılın yani Haziran'dan sonraki dönemde hani gümüş ve altında daha hareketli olabilir. Çünkü Faizlerin indirilmesi demek işte daha fazla paranın kaynağı işte altın, gümüş gibi yani hisse senedi piyasasına daha da fazla kayması anlamına geliyor. O anlamda önemli bir nokta. Bakalım göreceğiz gelişmeler artık. Fed nasıl bir yol haritası izleyecek.
Evet. İkinci konumuz altın. Altın da 1920 ile 2200 TL arasında bir gidiyor, geliyor.
Evet, evet.
2500 TL ve 3200 hedefleri var.
Hı hı.
Yani buradaki hedefimiz,
Buradaki şimdi şöyle, altınla ilgili gene JP Morgan'dan yapılan bir tahmini aktaralım size. Bunlar işte gene 2024 yıl sonuna kadar yani 2300 dolarlık bir tahminleri var. Aynı zamanda JP Morgan'ın diğer tahmini de işte 12-18 aylık dönemde 2600 dolar ons seviyeleri görebilir şeklinde bir tahmin oluşturmuş durumdalar. Dolayısıyla yine hani gümüşle altın tabii birbiriyle bağlantılı şekilde biraz daha da şey yapıyorlar, hareket ediyorlar. Özellikle hani burada altın tabii ki önü çekiyor. Sonrasında gümüş fiyatları da bunu takip ediyor. Tabii gene burada da aynı şeyi de tekrarlayabiliriz. TL'nin durumu da yine gram altın fiyatını etkileyecek. Burada biraz TL'nin yani dolar karşısında ne kadar değer kaybettiği önemli. Bir de tabii ki biliyorsunuz globalde çok farklı gelişmeler olabiliyor. Örneğin ulaşım kanallarında, yani bizim lojistik kanallarında olan gecikmeler, global ekonomilerde yaşanabilecek durağanlaşma, yavaşlama, artı işte bazı bölgesel savaşlar da olabiliyor. Dolayısıyla bunlar da hani altın fiyatına, yani özellikle ons fiyatına etki edebiliyor. Bunlar tamamen hani bizden bağımsız gelişmeler. Tabii oradaki gelişmelerin durumu altın fiyatlarını etkileyecektir. Burada da tabii ki yani gene Fed'in gerek faiz kararları altın fiyatını etkileyecek faktörlerden biri.
evet, dolar tahmini içinde Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz'ın OVP orta vadeli planında 2024 yılı ortalama dolar kuru 36.78 TL.
Şimdi burada şöyle 36.78 TL verilmiş. Tabii bu ortalama bir dolar kuru. Yani bu şu anlama geliyor. Yani 2000 yılın ortalaması.
Yılın ortalaması bu.
Yani bu belki 39-40'lı seviyelere de çıkacak. Belki oradan gerileyecek. Bunu bilemiyoruz. Tabii ki bununla ilgili gelecek videolarda eğer hani bu konuda bir güncelleme gelirse, hani yıl sonu ortalama dolar kuru seviyesi, yani ortalama işte 2024 yılı için bu videolarımızda bunu paylaşacağız. Ama şu an için elimizdeki veri bu. Dolayısıyla biz de bu veriler ışığında ne diyebiliyoruz?
Altın 3150 ve 3300 TL arasında.
Evet.
Gümüş ise 36 ve 37 TL olabilir.
Yani biz buradaki işte ortalama dolar kurunu da hesaba kattığımızda bu bahsedilen değerlerin oluşabileceğini düşünüyoruz. Bunlar bizim tabii ki gene dediğim gibi şahsi fikrimiz. Yani kesinlikle bir yatırım tavsiyesi değildir. Siz buradaki rakamları göz önünde bulundurarak, yani şu andaki piyasada işte seviye ne, ona bakarak yatırım kararlarınızı kendiniz verebilirsiniz. Hani burada işte yüzde ne kadar bir getiri sağlayabilirim. Bizim burada amacımız da zaten sizin hani kendi yatırım kararlarınızı almanızda yardımcı olmak.
Evet, yani altın ve gümüş aslında destekleyen iki tane ülkemizde unsur var.
Olayımız bu.
Bir tanesi dolar kuru, ikincisi Fed'in faiz indirmesi ve dolar karşısında altının ve gümüşün değer kazanması. Umarım herkes için bereketli bir yıl olur.
Evet.
Kazançlarınız bol olur. Bizi takipte kalın. Biz güncel videolarla sizi bilgilendirmeye çalışacağız. Hoşça kalın.
Teşekkür ederiz.